Uzaktan seviyorum seni. Kokunu alamadan, boynuna sarılamadan, yüzüne dokunmadan sadece seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Ellerini tutmadan, yüreğine dokunmadan, gözlerinde dalıp dalıp gitmeden, şu üç günlük sevdalara inat, serserice değil, adam gibi seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Yanaklarına sızan iki damla yaşını silmeden, en çılgın kahkahalarına ortak olmadan, en sevdiğin şarkıyı beraber mırıldanmadan, öyle işte uzaktan seviyorum seni. Kırmadan, dökmeden, parçalamadan ve üzmeden, ağlatmadan uzaktan seviyorum. Öyle uzaktan seviyorum seni. Sana söylemek istediğim her kelimeyi dilimde parçalayarak seviyorum. Damla damla dökülürken kelimelerimle masum beyaz bir kağıtta seviyorum seni. Öyle ya, uzaktan seviyorum seni.